Alo.
Alo, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhabalar, buyurun.
Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın, olur mu?
Ya ne olur arayanlar çok heyecanlıyım kusura bakmasın demesin. Çünkü neden biliyor musun? Heyecan da insanın doğasında var.
Tabii.
Ağlamak da gülmek de bu program sizin programınız.
Tabii. Tabii.
Heyecanlı da olabilirsin, üzgün de olabilirsin, depresif de olabilirsin. Bizi bütün duygunla arayabilirsin.
Teşekkür ederim.
Biraz yatıştırma heyecan.
Ben 21 yaşındayım.
Kaç yaşında?
21 yaşındayım.
Ay ne güzel.
Güzel.
Hayatının baharındasın. Senin yaşında olmak için şu anda nelerimi vermezdim.
Teşekkür ederim. Ya ben 2 senedir evliyim.
Hı hı.
Bir çocuğum var. Daha yeni 2 aylık.
Kalp parçası.
Eşim hamileyken beni sürekli aldattı. Ben her seferinde yakaladım. Neyse özür diledi. Bu olaylar, ben annemgile gidiyorum. Uzaktayım. Uzak bir memlekette. Annemgile ziyarete gidiyorum. Her seferinde böyle oluyor. Beni aldatıyor. Ben özür diliyor vesaire.
Peki nasıl yakalıyorsun? Yani sen uzaktayken yakaladın.
Telefondan, hesaplarından, sosyal hesaplarından denk geliyor öyle. Her seferinde önüme denk geldi.
Allah işte düşürüyor önüne.
Evet, her seferinde. Hatta o da şaşırıyordu nasıl önüne denk geliyor diye. Her seferinde önüme denk geldi. Dün de bir şeyini yakaladım. Bir oyun var. O oyundan birileriyle mesajlaşmış. Ben tekrar yakaladım. Gitmek istedim çocuğumu alıp. İzin vermedi. Çocuğumla birlikte içeri aldı. Beni vurdu.
Nasıl beni vurdu derken dayak mı yedin?
Vurduktan sonra evet, tokat vurdu. Hamileyken de bunu çok yapıyordu. Çok sinirli birisi.
Ay, eli kırılsın inşallah.
Anne baba ayrı zaten. Kayınvalidem burada değil. Kayınlarımla birlikte kalıyorum.
Hayır, hatayı yapan o.
İki kişiler.
Sana niye tokat atıyor? Sana niye şiddet gösteriyor?
İşte ben gitmek istediğim için.
O hata yapacak, sen gitmeyeceksin.
Evet, o çok sinirli. Vicdanla yediremediği için bu şekilde çıkartıyor benden. Ben kayınlarımla birlikte kalıyorum. Kayınvalidem burada değil. Zaten eşimin anne babası ayrı.
Yani kayınlarınla birlikte kalırken kocan da yanınızda mı?
İşinden dolayı sürekli eve gelemiyor.
Ne işle meşgul, ne yapıyor?
Eşim asker. İşinden dolayı eve gelemiyor sürekli. Ben onlarla birlikte kalıyorum ama mecburi kalıyorum. Kayınvalidem bizi kandırdı. Eşimle barışacağım dedi. Buraya getirtti kayınlarımı. Düğüne yakın evime yerleştiler. Hep kandırdılar. Hep ayrılacağız falan dediler ama ayrılmadılar. Şu an onlara bakıyorum.
Hayatım senin ailen yok mu?
Var ama söylemek istemedim çünkü ablam da boşandı.
Neden söylemiyorsun?
Çok zorluk yaşadı.
Boşansın.
Ben onlara bu zorluğu yaşatmak istemedim. O yüzden söylemedim. Söylemek istemedim. Sadece ablama söyledim. Şu anda ablam yolda geliyor. 3 gün kalıp gidecek. Ben eşimi evden kovdum. Gitmesini istedim. Zaten işinden dolayı da gelemiyor. Ya ben ne yapmam lazım bilmiyorum.
Hı.
Annemi babamı üzmek istemiyorum.
Hayatım, annen baban senin bu durumunu görse daha çok üzülür.
Tabii.
Annen baban, şimdi bak biz tecrübeli olarak İnci abla da konuşacak biraz sonra. Senin ileriki yıllardaki durumunu görünce daha çok üzülür.
Ya bize, yani bana karşı
Sana dayak attığında peki ne yaptın? Sana dayak attığında ne yaptın? Şiddet gösterdiğinde?
gitmesini söyledim. Evden onun gitmesini söyledim. Evden onun gidip
Herhangi bir yerinde bir şey var mı?
yok, tokat attı, bir de saçımdan tuttu, çekti.
Allah kahretsin onu.
Bir şey yok. <laughs> Yani şöyle, eşimi çok sevdim. Eşim sevgi görmediği için hep ben sevgi verdim. Eşim benden büyük, 30 yaşında. Hep sevgi verdim, sevgiyle yaklaştım. Bu arada ben evliliğimin ilk yıllarında kayınvalidem beni evden kovdu. Kendi evimden, tuttu kolumdan, beni kovdu. Ben yine ona rağmen sıkıntı etmedim. Yine eşime sarıldım. Ama her seferinde beni aldattı. Hamileyken aldattı. Suçu hep kendimde buldum. Kilo aldım diye. Çirkinim diye. Hep kendime makyaj yaptım.
Ah.
Ona görünmek, güzel görünmek için. Ama olmadı. Yine aldattı beni.
Ve aldatmaya devam edecek biliyorsun değil mi?
Evet.
Edecek. Değil mi İnci? Değişir mi?
40 yaşına geldiğinde de bu telefonu açmak var. Şu an hazır 21 yaşındasın. Bir tane evladın varken. Bu 5 tane olmadan.
Ben şimdi burada aldatmadan çok işin neresindeyim biliyor musun?
Şiddet.
Şiddetindeyim.
Şiddet.
Saçını çekiyor. Sana tokat atıyor. Sen kimsin ya?
Evet.
Kimsin sen bana bunu yapıyorsun?
Ben onun kardeşlerine baktım, annesine baktım.
Haram zıkkım olsun inşallah.
Halen de bakıyorum. Onlar eve geldi. Yine bir şey belli etmedim.
Niye bir şey belli etmedin? Kocanı korumak amacıyla mı?
Huzursuz olmasınlar. Huzursuz büyüdüler zaten. Biri benimle aynı yaşta, biri de 17 yaşında. Burada dükkanları var, çalışıyorlar.
Hayatım peki bu ilişkide, bu evlilikte sen neredesin? Senin mutluluğun, senin huzurun, senin ruh sağlığın nerede? Sen 21 yaşta bir genç kızdan bahsediyorsun ya. 21 yaşındaki bir genç kız, yeni evlenen bir genç kız bizi coşkuyla aramalı.
Tabii.
Nur abla ben o kadar mutluyum ki harika bir eş buldum kendime.
Tabii.
Bir de Allah güzeller güzeli nur topu gibi bir evlat verdi diye. İncicim ne olur söyle. Seni kendi böyle evladım, seni kardeşim gibi görüyorum.
Bak yavrum.
Tüylerim diken diken oldu şu anda ya.
Teşekkür ederim.
Yavrum bak. Diyorsun ki sevgisiz ortamda büyümüş. Onlar hep huzursuz ortamda büyümüş. Sevgisiz olduğu için ben hep sevgi vermeye çalıştım diyorsun. Kimse kimsenin huzur evi olamaz yavrum. Kimse kimsenin geçmişinde yaşadığı problemlerin tamircisi olamaz. Bunlara lütfen acıyarak, üzülerek, vicdanımız devreye girerek aman sevgi görmemiş bana ne yaparsa yapsın sesimi keseyim, oturayım demeyin. O geçmişte yaşadığı problem onun problemi çözer veya çözmez. Sen senle yaşadığından sorumlusun. Ama şiddet dediği yerde Nur da ben de hemen kırmızı çizgimizdir o bizim. Yani aldatmadan daha önemli problemdir. Sana söylediği sözlerden daha önemli problemdir.
Tabii canım.
Ve şiddetin olduğu yerde annen baban bugün üzülür ama senin şiddet görmen biter. Annen baban üzülsün ama yarın öbür gün seni hastanelerden toplamasınlar. Yarın öbür gün senin cenazeni kaldırmasınlar. Anlatabildim mi? Bugün bir tane tokat atan yarın başka şeyler yapar. Ve tokat atanın sevgiyle uzaktan yakından alakası yok. Sakın ümitlenme. Sakın aman sinirli. Sinirli değil o. Yani şiddetin sinirle hiçbir alakası olmadığını artık bütün Türkiye biliyor. Bu aciz insanların işidir. Aciziyetten yapıyor ama buna mağdur kalan kişinin de susmaması lazım. Ablan geldi geldi. Gelir gelmez bu durumu paylaşıp ne yap ne et, annenle babanı bu durumdan haberdar et. Senin yalnız olduğunu hissettiği müddetçe o şiddetin dozu artacak çünkü. Ben o yüzden aldatmayla ilgili de hiçbir öneride bulunmayacağım. Şiddet her işin önüne geçer. Anlatabildim mi?
Peki teşekkür ediyoruz.
Şiddet.
Alo açalım telefonu, hemen geliyorum, ne olur bekleyin.
21 yaşında.
Bak 21 yaşındasın. Yolun daha çok başındasın.
Tabii.
Lütfen İnci ablanın dediklerini kulağına küpe yap.
Tabii. Tabii.
Hatta şöyle bir şey yapayım. İnci benim onda aklım kaldı.
Tamam.
Sen ilgilenirsen bizzat kendisiyle.
Tamam. Başımın üstüne. Başımın üstüne.
Arkadaşlarımdan rica edeyim telefon numarasını alsınlar.
Ve yaptığı iş olarak baktığımızda sen bugün şikayet ettiğinde onun işinden bile olur. Böyle saçma şey var mı? Öyle saçma şey var mı yani? Şiddet
Valla ben şunu söyleyeyim. Eğer bir kadın ya da bir erkek şiddet görüyorsa derhal gidip darp raporu almalı.
almalı.
Bugün olmazsa yarın o raporlar lazım oluyor.
Hayatını kurtarır. Hayatını kurtarır.
Bir daha yapmaz deme, yine yapar.
Bir daha aldatmaz deme.
Sustukça yapacak.
Bu vaka için söylüyorum ama bu vakalar için söylüyorum.
Sustukça yapacak. Tabii. Tabii.
Şimdi telefon numarasını alalım, sana ileteceğim.
Tamam.
Ne olur 21 yaşındaki bir genç kızın hayatına eğer dokunabilirsek dünyanın en mutlu insanı oluruz.
Tamam. İnşallah. İnşallah. Allah'ın izniyle. İnşallah.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler.
İnci Hanım ve sizi de çok seviyorum.
Çok teşekkürler.
Ben İnci Hanım'a bir sorum vardı.
Buyurun.
Hı.
Ben evlendim evleneli, yani çocuğum olduktan sonra işte çocuklarım hep yanımda koynumda yatmak isterdi. Benden hiç ayrılmak istemezlerdi. Eşim de çocuklar rahat etsin diye sonradan biz yataklarımızı ayırdık.
Aldatır.
Bir 6-7 sene vardır. Ama ben de kızıyorum. Sırf televizyon seyretmek için yatak odasına gelmiyor yatmaya. Ondan sonra ben de bazen diyorum hanımını seven yatağında bulur.
Odaya gelir.
Evet, odaya gelir. Ben cıvıl cıvıl bir hanımım. Ne bileyim ya, gerçi eşimden başka bir şikayetim yok. Tek şikayetim bu. Hani ne yapabilirim? Gerçi hepsini söylüyorum. Hani böyle yapma, bu güzel bir şey değil. Ben diyorum evlendim, tek yatsaydım zaten babamın evinde de tek yatardım.
Peki bunu söylediğinizde ne diyor mesela? Eşini seven yatak odasına gelir dediğinizde?
Gülüyor, diyor ki ben... Gülüyor. Ben diyor sana gelip yanımda yatma demiyorum ki, gel yanımda yat diyor ama ben de televizyon sesinden uyuyamıyorum.
Peki evliliğinizin en başından beri mi böyle bu?
O yüzden
Yoksa yeni mi?
çocuklarım olduktan sonra, yani çocuklar olduktan sonra, şimdi çocuklarım
Tamam, ilk çocuğunuz mesela evliliğinizin kaçıncı yılında oldu?
bir sene sonra, ikinci çocuğumdan sonra oldu açıkçası.
Ya yani kaç yıl oluyor bu? 20 yıl mı oluyor? 20 yıldan itibaren mi oluyor?
Ben 23 yıllık evliyim ama hani küçük oğlum 14 yaşında, 6 senedir diyelim bu yani.
Hı. 6 yıldır ayrı yataklardasınız. O salonda yatıyor.
Evet.
Aslında ayrı yatmak istememiş.
Evet, o salonda yatıyorum. Ben yatak odasında yatıyorum. Ben de diyorum
Hiç bir şey söyleyeyim. Kemikleri de ağrımıyor mu Allah aşkına? Ya, değil mi?
bilmiyorum. Onu da söylüyorum.
Ya insan ne bileyim niye orada kocaman yatak varken, karısı varken niye gidip
Mecbur kalmış. Tabii.
Bilemiyorum.
insan çekyatta yatar?
Şimdi
Ben diyorum ki bundan sonra yatağıma yatıyorum. Hani sırdaşım, yorganım, yastığım mı olacak? Sarıldığım yastığım, yorganım mı olacak diye hani şey yaparım böyle, hani ona imalı atarım.
Ha canım benim. Hı.
Yani gönlünü yaparım, asla şey yapmam. O yönden de hani bir sıkıntımız yok. Yani
Ama adam hiç oralı olmuyor.
adam ama televizyon sesinden, yani adam orada televizyon çalıyor, uyuyor. Yani o
Şey yapsanız ya mesela televizyon sesini seviyorsa yatak odasına bir televizyon alıp koyun.
sorun orada, ben uyuyamıyorum maalesef sesten.
Ve bir çözüm yolu bulamıyorum <laughs> o yüzden.
Peki.
Peki acaba tek sorun aslında televizyon mu orada?
Aslında sorun şöyle başlamış.
Televizyon sesi mi?
Bebekler olunca bazı hanımlar maalesef biraz daha geceleri rahat etmek için bebekleri koyunlarına alarak uyuyorlar ve erkeği bu şekilde de yataktan uzaklaştırmaya başlıyorlar yatak odasında.
Evet.
Sizde de aynı şekilde olmuş. Aslında eşiniz yataktan gitmek istememiş ve yataktan gittiği ilk günlerde uykusu kaçtığı için, çok zorlandığı için televizyona sığınmış. Sizin yerinize televizyon geçmiş aslında. Siz de uyumaktan çok memnunmuş ama siz onu çocuk sebebiyle aynı yatakta bebeklerle uyuyarak uyuyarak işte orada annelikle eşliği dengeleyemediğiniz için eşiniz televizyon alışkanlığına girmiş. Biraz şöyle, evet siz televizyonda uyumayabilirsiniz ama bu işin sonuçlanmasını istiyorsanız siz yaklaşık bir ay kadar filan onunla birlikte koltukta uyuyacaksınız. Bunun da bir bedeli olacak ve bir ay sonra o da zaten rahatsız olduğu için otomatikman yatağa sizle birlikte gelecek. Sizin de maşallah çok güzel diliniz var. Siz televizyonla birlikte tekrar yer değiştireceksiniz. Eşiniz de normale dönecek. Bir aya ihtiyacınız var. Bir ay yapsın bunu. Gel yanımda yat diyor ya.
Hı.
Bir ay sabretsin o televizyonun sesine. Yatsın koltukta yanında, gelecek o yanına.
Ay bir ay kemikleri ağrır. Çek yatta yata yata.
Ama ömür boyu da düzelecek yani, iş düzelecek.
Alo.